Bugün Clash of Clans videosu çekeceğim. Bir saldırı yapacağım. Bazı bir şeyler yapacağım. Aslında bir saldırı yapıp çıkalım. Bu video böyle olsun. Bir de arkadaşlar kanalımıza katılmayı unutmayın. Ni gitti. Ve bu. Gelen yeni kişilere hepten bağış yapıyoruz. Ben birlik basmıştım. İlk önce bir saldırı yapıp sonra da bağış yapacağım. Aslında yok. İyi bir yer bulalım. Hah. Burayı iyi olur. Ben belediyeyi kapattım. Buradan bir de Valkür şey var ya, alan hasarı veriyor bu arada. O iyi. Aslında PK'lar belediye yönelse bir PK yöneliyor, bir PK'ya yönelmiyor. Ama kraliyet gibi. Mesela belediye yöneldi. Allah zehir. Zehir çok kötü olur. Hayır. PK'lar gitti. Bir de hava mava giderken gitti. Neyse ki daha PK'mız var. Ne oluyor? Hadi lan sen de. Sen de. Sen de. Okçu kraliçe önceden sandığa yönelsene. Ordum da eğitiliyor. Neyse biz direkt o zaman tekrardan Valkür şeylerini basmaya devam edelim. Valkür'den başka bir şey basmıyorum. Bir de kalanları da okçu. Zaten her zamanki gibi aynı büyüleri basıyorum. Neyse arkadaşlar bugün dur bir de. Neyse videoyu bitirmeyelim. Biraz daha uzun olsun. Daha uzun olur. Video bitti arkadaşlar.